Evet. Merhaba, size harmonika Lexington marka mızıkayı tanıtacağım. Bu mızıka gördüğünüz üzere böyle bir kabıyla geliyor. Daha sonra 10 tane deliği var. Ve C yani C mızıka. Bunun hangi ses verdiğini bakabilirsiniz. C şey. Daha sonra metal bir mızıka. İçi plastik. Ele ağır geliyor. Hani ele ağır geliyor. Güzel. Şimdi böyle bir şey dandik hissi yok. Onun dışında bir tane şey geliyor. E, bezi geliyor. İçinde sünger bir muhafazası var. Tam oturuyor. Burada da şeyler yazıyor. İşte hangi deliğin ne harf verdi, şey verdiği şeyi yazıyor. Ben bunu internetten aldım. 180 küsür TL'ye aldım. Hepsiburada sitesinden. En fazla satan üründü. Bu şekilde. Arkasında da bu şekilde bunlar yazıyor. İşte hangi deliğin işte ne şey verdiği, ton verdiği. İsterseniz biraz şey yapalım. Sesini size dinleteyim. Açıkçası ben çalmayı bilmiyorum. Yeni başlayacağım çalmaya, öğrenmeye. Bir size sesini dinleteyim. Kalından inceye doğru. Şimdi bir de iterek çalma var. Bir de çekerek çalma oluyor. Bir de onu yapacağım size. Bu şekilde arkadaşlar. Bu arada bunun üretim yeri Çin. Ama bence hani Çin yani kalite güzel çalıyor yani. Bence şeyini hak ediyor. Fiyat performans ürünü. Hohner'ler var diyorlar. Onlar 1000 TL falan. Yani çok alım gücü yüksek olmayan arkadaşlara bu mızıkayı ben tavsiye ederim derim. Ben de yeni başlayacağım çalmaya. Dediğim gibi çok bilgim yok ama bence alınabilir bir mızıka gibi duruyor. Herkese iyi günler diliyorum. Sağlıklı günler diliyorum. Hoşçakalın.